Arkadaşlar selamun aleyküm. Abi selamun aleyküm abim benim.
Aleykümselam babam.
Reisim teşekkür <laughs> ediyorum. Allah razı olsun. Allah tuttuğunu altın etsin. Arkadaşlar Adana kuşundan anlayan, Adana, Adana kuşuna ömrünü vermiş bir abinin yanındayız. Göreceksiniz. Abimizi biraz tanıyalım. Abi selamun aleyküm.
Aleykümselam. Ben Ferhat Andiç. Aslen Muşluyum. Adana doğumluyum. Adana'da büyümeyim. kırk üç senedir de burada kuş besliyorum. Ondan iki üç sene de Adana'da besledim. Gereken de kuşlarımı zaten dört çift beş çift kendimle getirdiydim. Ondan sonra da işte devam ettik. Daha bırakmadım. Ömür billah bırakamadım kuşçuluğu.
Usta o günden bugüne aynı soy, aynı kuşlar değil mi?
Ben yabancı başka kuş belki çok tanıdığım, çok bildiğim bir kan olursa belki.
Evet.
Yoksa kolay kolay e, başka kuşu koymam e, kümese.
Buraya kırk beş seneden beri başka kan girdi mi?
Girdi.
Tamam.
Girer sevdiğim arkadaşlardan. Sevdiğim arkadaşlardan aldım kuş.
Tamam.
Nasıl aldım? O da şöyle diyeyim sana. Aha burada var bir tane. Şu.
Ey maşallah.
Bizim sevdiğim bir arkadaşa hediye geldi Türkiye'den. Sevdiğim bir arkadaşın da kuşu, bildiğim bir kuş. Getirdim, kendi kuşuma girdim. Şurada bir tane var. O da bir arkadaşla dostluk. Ondan sonra aramız bozuldu. Ondan kalma bir kuş. Zaza.
Maşallah.
Benim esas özleri bende de vardı ama onunla işte o şey. Öbürleri zaten benim karşıda olan biri Tarsuslu, biri Kılıç. Ömer abi diye bir abimiz var Ambırık'ta, onun Kılıç diye bir kuşu var, onun torunu.
Bismillah. Arkadaşlar A klas bir kümesteyiz. Size diyorum. Ey maşallah. Dur öyle fotoğrafını alayım ustam.
Bu benim çok sevdiğim bir kuşumdur.
Abi seninkiler iri kuşlar. Yani olması gerektiği gibi bunlar orijinal oldukları, daha orijinale yakın oldukları için usta nasıl değerlendirelim?
Ya şimdi kardeş kuşları piçleştirdiler. Şimdi benim kümesimde de var öyle piç kuşlar. Ben her kuşu diyorum ya, özü olmasa bak şu kuşun mazisi, bende otuz senelik mazisi var. Şurada bunun da aynı babadan kardeşler. Ondan sonra kardeşime söyleyeyim. Yani burada gördüğüm kuşlar bana en aşağı yani otuz otuz beş senelik kuşların çoğu. Bu Türkiye'de çok ünlü dedikleri boyuna eğri kuş. Rahmetli Bangacı Atilla'nın kuşlarından.
Ey maşallah.
Özü yani. İsmet Baysal'ın bulutu, Arabistan'ın zühtüsü, Zaza'nın çatalı, ondan sonra Kürt Hüseyin'in ee, sen söyle, Kürt Hüseyin'in suskunu, ondan sonra kardeşim diyeyim.
Ben anlamam dayı. Evet.
İşte bunlar benim damızlıklarım. Şurada gördüğün sekiz çift. Ama ha bu taraftakiler de bunlar da damızlık.
Hı.
Bunlar da benim hani e, oradaki kuşların oğlu hepsi. Kızı beyaz.
Evet.
Geç.
Dayı başta ortalık tertemiz dayı ya. Vallahi var.
Ben bakarım. Daha ben temizliğimi yapmadım. Ben öyle sen geldin acele acele şey ettim.
He. Vallahi diyorum yani ortalık pırıl pırıl yani bilmiyorum yani postacı.
Ben burada yemeğimi yiyorum. Bak. Şu gördüğün kuş benim oğlum. Çılgın dedikleri kuşlardan. Türkiye'de çok ünlü Seyfi Sökmen'den çıkma çılgınlar vardı onlardan. Ondan sonra bu açık dedikleri. Bu benim iki yüz ellilik. Bu benim iki yüz ellilik kardeşim. Çok sevdiğim bir kuşumdur. Hepsi buna ben damızlıklarım.
Dayı bir şey sorabilir miyim?
Ben,
Ben fazla anlamam da dayımdan bildiğim kadar. Mesela şu gırtlağını çekiyorlar ya güzelleşmesi için. Kaç gün bu süreci vardı? Yani ha direkt soyunda da olunca böyle veriyor değil mi?
ben, ben ellemiyorum. Tabii tabii öyledir zaten.
Tamam.
Ben kuşlarımın hiçbiri çoğunu ellememişim bu ağzına.
Niye öyle yapıyorlar dayı bazıları?
Ya eski zamanda yapıyorlardı.
Ben çocukken gördüğümü söylüyorum dayım.
Ben, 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 ben de yaptım. Ben de yaptım zamanda ama şimdi artık şey etmiyorum.
İbik mi diyoruz dayı oraya? İbik mi diyor?
Gıdığını çek, gıdık deriz he.
Gıdık gıdık. Ha, gıdığın arkadaşlar güzelleşmesi için daha.
Yok. Yok, onlar tamam yapıyorlardı ama ben yapmıyorum. Yapmadığımdan da şey değilim yani normal.
Ha.
Kuşlar şey etmiyor yani. Normal.
Dayı şimdi bunların hepsi iri yarı maşallah.
He.
Olmaz yani bunları e, daha...
Ya irilik önemli değil de kuşta biraz masa olacak, vücut olacak, gidiş geliş olacak, hareket olacak, güzel çırpınacak. Şimdi çıkarmışlar Türkiye'de batara giden kuş.
Evet. He he he.
Biz çok batara götürdük burada. Hep gittiler batarda kaldılar, geri gelemediler. Hani millet şey diyor, üç tane kuşu yan yana koyamayan adam ne yapıyor? Atıyor üç tane, ikisi bir tarafa gidiyor, bir tanesi bir tarafa. O ben kuşum batara gitti. Ben öyle kuşu beslemem. Ben beslediğim kuş üçü yan yana. Arkalı önlü bile geldiği zaman fazla sevmem. Belki cücük olursa arkaya düşerse olur. Ha Hollanda'da da gelip seyrederler ediyor ha. Sesini çıkarmıyorlar.
Dayı böyle benim dayımın kuşlar tikine geliyordu o zaman böyle dümdüz böyle bir...
Ya dikine del ben şimdi benimkini
Yani böyle birden böyle bir çizik gibi aşağı düşüyorlardı. Şimdi değişti mi o, o tarz kuşlar, var mı yok mu?
yok bak şimdi çizgi gibi gelen de var.
Heh, sen anlat.
Çırpınıp da gelen var.
Tamam dayı sen anlat usta.
Şimdi çırpınan kuş herkes sever.
Tamam.
Bir tanesi önde gidecek, ikisi arkada güzel çırpınacak. Hoş hareketler yapacak. O zaman işte bir posta kuş uçuruyor. Millet de bir postayı yan yana getiremeyince ya klavyenin arkasında ben kuş uçuruyorum derler. Ya da işte kuş batara gitti ya dönek dönek kuşu getir. O dön, İzmir döneklerini çit et bunu altından çıkan cücük hep öyle yapar. Hep bata, batağa gider. Hani milletin anlatına bakma. Adana kuşunun özelliği, güzelliği, tipi. Yani biz eskiden belli deriz.
Evet.
O kelle kulak yerinde olması lazım kuşun. Bak bende de var çirkin kuş yok mu? Ha?
Dayı sen en çirkin dediğin kuş yıllar önce benim gözüme çok güzel göründü ya. Ey maşallah.
En çirkin kuşum. Bu, buradaki kuşlarımın hepsi iki yaşında en fazlası. Bu gözü açık olan bu cücük. Bunların yavrusu. Bak bu da bu senenin yavrusu. Maşallah uçuruyor. Arkadaşlar da gelip seyrediyor. Diyor Ferhat abi diyor bu ne ya? Ya diyor bunlara başla. Ne başla? Bu babaanne orada niye buna başlayayım? Bu gitsin o kalsın bana. Yok yeniden başla. Yok şeyleri yap. Yok yani millet yani hep e, macera peşinde bir de ticaret peşinde.
Macera.
Ticaret Bu kuşun ticaretini yapan adam da kuş olmaz. Benden de kimse kolay kolay kuşumu acımdan ölsem dünyanın malını verseler vermem çoğu kuşumu. Veremem de. Bırakamam da. Ha. Bu kuş evet, bu ha, evet, Sarı Hamzalı Ahmet'in sağ olsun zamanında bana hediye ettiği Safi'nin öz öz torunu hiç bozmadım.
Bravo be dayı. Gerçekten sevdiğin için değil mi babacan?
Hep aynı kana. Bu.
Ey maşallah.
Bu da öyle. Orada kırmızılarım var, Arabistan'ın kuşları. Bak şu pompacı Ersin'de çatallar var. Esas Ceyhan kuşları da. Onların yavruları. Şu benim Zaza'nın oğlu. Bak bu da Zaza'nın oğlu. Bu sene on yedi tane cücük aldım. İşte on yedisi burada boşta gezenler. Bunlar benim hep göz bebeklerim. Bu gördüğün oradaki yaşlının oğlu. Karşıda bak uzanmış, gırtlağını şey etmiş. Al. Onun oğlu.
Dayı hepsi birbirine kopya gibi değil mi yani? Hepsi birbirine değil mi?
Ben, ben kuşun, kuş, kuşun
Sen dediğin gibi usta demin dedi aynı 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 olacak, kopya olacak dedi benim kuşlarım dedi.
benim, benim
Eşleştirdiğin zaman da ona dikkat mı ediyorsun usta?
ya iyi olacak, iyi olmasa şey etmem. Şimdi ben sakarı tutup da zıklıya vurup da yavru almam. Bunu alsaydım zaten en iyi kuşları şey derdim. Ah. Ben de böyle olacak. Rengi rengine. Ah. Bak oraya bak, buraya bak, şuraya bak.
Dayı yanlış anlama, bu, bu bir e, bir huy mu yoksa olması gerektiği gibi bir şey? Ustalarından öyle mi öğrendin usta?
Kuşu bu, şimdi bazısı diyor bacı kardeşi vurma, şunu yapma.
He.
Ben şimdi ana baba ayrı kan olursa, ana baba ayrı kan olursa onların yavrusundan yavru alırım. Ama devam ettirmem. Ondan sonra teyzesine, halasına ama hep öz kana. Bak bu, bu kuş, bak bu kuş, şu kuşun oğlu.
Hı hı.
Bu nenesi. Bu bunun nenesi.
Evet. Evet.
Bu bunun hem oğlu hem torunu hem de torununun oğlu.
Maşallah dayı. Ay.
Bak burada var bir çift. Gel hele Bulut. Al. Şu gördüğün kuş, şu dişi, o kuşun hem bacısı, hem halası, hem de teyzesi yani.
Vay maşallah dayı.
Üç yerden ha, diyor birbirine vurup da yavrum alırsın. Alırım. Aha aldım. Aha. Aha kırmızılar baba kız çiftler birbirine. Aha yavrular.
Dayı katılamıyor değil mi? Kan katılamıyor değil mi? Öyle bir deyim var ya.
Katılır, katılır. İyi kuş bulursan katılırım.
Değil mi?
İyi.
Yok öyle değil yani katılaşıyor mu? O, pardon katılaşıyor mu yani?
Ya milletin at, ya yapamadığı zaman öyle şeyde. Şimdi imkanım olacak. Millet yalan söylüyor çoğu. Yok bacı, aha baba kız. Yavrusu orada uçuruyor. Arkadaşlarım geldi seyretti. Maşallah diyor abi böyle cücük mü olur?
Bozuyor mu sonunda oyunu dayı? Var mı öyle bir...
Yok, yok hani işte ha o çandır kuşlarda bozarlar.
Sen kaç senedir kuşçusun? Kırk... Heh. Heh.
Bak şu şu tip kuşlarda o hatayı yaparlar.
Heh. Aynen dayı. Aynen dayı.
Ama benim Adana, benim şey ettiğim kuşlar kardeş bunlar tam otuz otuz beş senelik kuşlar. Bunlar yani iki bin, şey, bin dokuz yüz seksenden iki bin bire kadar Türkiye Türkiye'den Almanya'ya gelen kuşlar bunlar. Bunlar esasında çoğu Almancı Nedim'in kuşları.
Tamam mı?
Eyvallah.
Bunlar yani e, salam olmasın adam.
Selam olsun dayı. Ha, rahmetli mi oldu dayı?
<laughs> Bilmiyorum artık. Bak bu Saddam dedikleri kuşun torunları.
Ha, neyse.
Ben hiç bozmadım. Hep hep gel.
Bunu çok duyuyorum ha, bu Saddam'ı ben... Ad...
Saddam kimse de yok. Allah'ın kulunda.
O yo, lafını du duyuluyor dayı.
He, bu, bu kuş, bu kuşun babası büyük, büyük dikili de uçtu.
Hı.
Nedim satın aldı. Nedim'den sonra benim elime geçti. Ben her zaman kızımı babaya vurdum bir ara. Ondan sonra bunları almaya başladım. Ondan sonra hala çocuğu, teyze çocuğu, amca çocuğu hep öyle devam etti.
Olmadığından mı bu vurdun kızı e, bozmamak için?
Yok, baş, bozmamak için kanı. Kanı bozma, aynı kanı tutturmak.
Eyvallah dayı.
Bak ha, oğlu kopyası. Ha, baba oğul. Al kopya.
Eyvallah baba.
Orada da babası var alt gözde. Şurada en altta, en altta. Ha o. O da babaları bunların. Bak hiç bozuntu var mı? Aynı. Kopyası.
Dayı bunların böyle ağır olması mesela lafın gerçi uçumda aşağı dalmalarında daha hızlı gelmelerine sebep olabiliyor mu?
Yok. Şimdi önemli olan ne biliyor musun?
Alakası yok.
Kuşun, kuşun sağlıklı olması.
Söyle dayı. Tamam.
Kuştan anlayan adam havada uçan kuşu anlar zaten.
Tamam.
İyi bir antrenörsen her şeyi yaparsın.
Tamam. Bize fizik fizik ne olmalı dayı?
İyi.
Hepsi birbirine.
Fizik yapılı kuş olması lazım.
Tamam.
Hele gidip küçücük vay batağa gidiyormuş diyorum ya işte. Gel aldım kardeş, benim Türkiye'de Adana'da en çok belki diyebilirim Avrupa'da en çok dostu olan kuşçu arkadaşı olan benimdir belki. Kimse yani onun üstüne basarak söylüyorum.
Baş tacısın dayı. Eyvallah dayı.
Benim oturup kalktı, kalktığım adamlar yani yanına gittiğim Pompacı Ersin olsun, Şeytan Şükrü abim olsun, Erdoş'un yanına, he, herkesin yanına. Çoğu da benden sonra başlamıştı Şükrü abi hariç.
Boy boya da selam söyleyelim.
He, o, o, ona şimdi, şimdi bilen adam, anlayan adam, hani sarraf derler ya anlar.
E, eyvallah dayı.
He, şimdiki kuşçular tutulmuş işte bir hayale. İki gün kuş besliyor. Ay kuşun batağa gitti. Vallahi yemin ediyorum. Üçü yan yana gelmesin o kuşu beslemem. Koymam kümesimi onlarla. Ha cücük olur, kuş hata yapar olur. Ama onların dediği gibi değil. Vay batağa gidiyormuş. Vay batağa. Ondan sonra Avrupa'da kuş görmemiş. Çocuk burada büyümüş. Veya Türkiye'de hayatını hayatında kuş beslememiş. Gelmiş burada etrafındakiler besliyor. O da onlarla samimi oluyor ister istemez. O da hevesleniyor. Oo ben Türkiye'den falancıdan kuş gel. Getir ölçelim. Boyun ölçelim. Aa, arkadaşlarım da buraya geliyor.
Eyvallah. Eyvallah.
Geliyor benim arkadaşlarım gel ama işlerinde bir iki üç tane hariç öbürlerisi hepsi yalpa yaparlar. Şey demezler. Bana kimse Avrupa'da ben Ferhat'a kuş uçurdum diyen varsa üç tane bıraktım seyrettirdim.
Evet.
Hepsi yalan. Yalan yok.
Odur.
Kimse bana seyrettirmez.
Sen bugün seyrettirebilir mi dayı?
Seyrettiririm ben. Ha burada bak gelsin benim kümesime.
Eyvallah.
Şu taraftan da yine iki tanesi.
Eyvallah dayı. Eyvallah.
Şunların hepsi bak şuradakilerin hepsi dişi erkek fark etmez. İşte çift de atsın dışarı seyretsin. Ha millet işte diyorum ya tutulmuş bir hevese.
Dayı en en eski renk nedir Adana kuşuna senin bildiğin hani e,
Kardeş bak Adana kuşuna sakar olur, zıklı olur, şami olur. Ee, Sen söyle reyhanlı olur, göğü olur, beyaz nadir olur. Ama iyisi çıkmaz derler. Çıkarsa da çıkar. Ama renkli kuş kırmadır. Bak benim burada aha renkli, aha renkli.
Evet.
Kümesimin direkleri bunlar. Ama bana desen Ferhat abi seçenek yap. Yok. Onlar özel, özü orada.
Abi sazlı çıkmaları hata mıdır bu kuşlarda?
Yok, yok. Yok, yok.
Değildir bunlarda.
Onu da işte bilmeyen adamlar konuşur işte. Yok sazlı. Saz, bazı insan sazlı kuşu sever.
Evet.
Kanadı bozuk olanı daha çok sever.
Heh.
Ee, ben ben de ben de he ben de besle ama bana da biri aradı bir gün.
Bravo, daha güzelini söyledin.
Ferhat abi dedi ne var bir şey sor. Bende dedi bir kuş var, kanadında iki bozuğu var. Ben onu beslemeyeceğim. Niye? Bozuk kuş kanadında rengi bozuk oldu mu kuş iyi olmaz. İyi dedim, sen büyük kuşçusun. İşte Avrupa'da böyle kuşçular var. Yok kardeş yok. Öyle halakası yok.
O da değil.
He, halakası yok. Daraklı kuş da iyi olur. Bu.
Kaç yaşına kadar iyi bir kuş uçar Adana kuşu? Kaç yaş?
Vallahi kardeş bak şu kuşum yedi yaşına kadar uçtu. O kadar kendini kaşıyan şu iri yarı olan.
Evet. Evet. Evet.
Şuradakilerin zaten hep beş altı yaşlarındalar. Bak şunu uçuruyorum. Şunu uçurmuyorum. Bunu uçuruyordum geçen sene. Şunu uçuruyordum. Onu uçuruyorum. Onu uçuruyordum. Onu uçuruyordum. Bunu da son iki senedir uçurmuyorum.
E, bu uçuyor mu dayı? Bu uçuyor mu şu gözdeki?
Hangisi?
Şu tavuk.
He uçuyordu.
<laughs> Kartal diyelim, ne tavuğu lan?
He, he. Uçurmuyor mu yeğenim? Ben şimdi ne yaptım?
Helal olsun be dayı.
Bak sekiz çift burada damızlığım var benim.
Evet.
Gel hele kaç. Geçene. Geçene.
Dayı en iri gördüğüm maşallah var ya bugüne kadar Adana kuşu var ya. Adana'da bile bu kadar yerlerini yani eskiden hatırlarım ama burada görmedim dayı.
Al. Boyuna eğriler dedikleri kuşlar işte. Kimse de yok. Ama bende aha, ana kız birbirine işte. Ama bu, şu dişi de yabani kanı var. Niyazi Aydın'ın yok labı.
Yabani derken abi posta mı?
İsmi yabani.
Ha pardon. Ha.
He, şu dişi yabani. Bu da onun anası, ana oğulla birbirine çift etmişim. Yavrularını aldım aldım. Memnun musun? Memnunum yeğenim. Çok memnunum kuşlarımdan. Uçuruyor bak şurada gördüğün hepsi cücük. Bak. Şu kuş yavru. Daha yani yeni yeni uçuyorum. Bu öyle. Şu öyle. Bu öyle. Bu öyle. Bu öyle. Bu öyle. Bunların hepsi yavru. Orada da üç tane var. Altı tane de şurada var. Bak. Bunlar da benim yavrularım.
Valla bilmiyorum.
Bu sene aldım. on yedi tane yavru aldım. on altı tane yavru aldım. Biri bu. Biri bu. Biri bu oradaki artist. Biri şurada yukarıda. Bunlar hep bu senenin yavruları kardeşim.
Abi valla Ferhat abi bu sırf bu kümesleri yap.
Altı tane, altı tane yavru burada var.
Evet.
on tane de orada var. Bunlar da içinde olmak şartıyla. Uçuruyor mu? Vallahi kardeş şu yavruları uçuruyorum babalarıyla veya şeyleriyle. Varsa
Var mı öncü kuş diye bir şey var mı Adana kuşun abi?
benim kuşların hepsi öncü.
Hepsi öncü.
Hepsi öncü.
Bravo be dayı.
He, benim bu taraftan bu taraftaki kuşlarımın hepsi zaten beslemem. Kuş itaat etmesin bana.
Eyvallah.
Kümesime koymam. Ben e, o kadar uğra ha, şeyimi de gör. Benim burada yüz elli, üç yüz tane kuşum vardı benim. Ben üç yüz kuşu böyle eledim, eledim, eledim senelerce. Ondan sonra bunları tuttum.
Dayı ben senden bir mahalle ileride oturuyorum. Sen o kuşunu ben yakaladım. Yer ister misin o kuşu?
İsterim.
Tamam.
Niye istemem? Kuş hakar.
Bilmiyorum hani yani ha.
Ya kardeş insan söyleyebilir. Çocuğun olur. Baba başım ağrıyor koşamıyorum. Ama kuş diyemez. Kuşu da sen kendin baktığın zaman. Bak ben kuşlarımla konuşurum. Bak takip et.
Evet.
Bak şu kuşu çek. Bak bana nasıl bakıyor ben konuştuğum zaman. Bak takip et. Bak. Bak ona konuştuğum zaman. Ne oldu oğlum?
Bak öbürü ses çıkarıyor mu? Yok, sadece o çıkarıyor. Değil mi?
Dayı eyvallah olsun dayı.
Ha, bak. Bak mesela bak. Orada duruyor bak şimdi. Lan. Ne yapıyorsun oğlum? Ne oldu? Bak nasıl bana bakıyor. Bir de artı şuna bak içeri girdiğimde bak. Gözü bendedir şu kırmızının. Üstüme atlayacak diye.
Dayı sana aşıklar ya vallahi diyorum ya.
Yok şimdi kuşa bakacağım. Bu da benim, bak bu benim kırmızının oğludur.
Eyvallah babam.
O kırmızının oğludur bu.
Eyvallah babam.
Ha iyi kuş mu? Allah seyreden biliyor. Ha bazıları inkar eder. Ticaret yapayım diye, kuş satayım diye. Çoğu arkadaşım da sev, sev, samimi olduğum arkadaşlarım da bunu yapar. Çünkü niye?
Kuşu kuşu kötülerler mi dayı? Sırf ticaret.
Tabii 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 hiç kimse. Ben ama bir yerde kuş seyredeyim, göreyim. Söylerim, hakkını veririm. Hakkını vermedin mi terbiyesizsin.
Eyvallah baba.
Çünkü niye? Bu iş ticaret de tamam biraz hobisini şey diye. Ben satmıyorum. Ben benden kimse kuş satın alamaz. Kim diyorsa ben Ferhat'a büyük para verdim de kuş satın aldım, yalan söylüyor. Yem parasına belki kalbini kırmamışım arkadaşım, buyur kardeş demişim, vermişimdir. Ama öyle şeyde vermem. Hani satmam. Ha isteyen var mı? Var. Vallahi geri çeviriyorum. Ondan sonra arkamdan ne diyorlar biliyor musun kardeş? Kuşları kötülüyorlar.
Olsun be dayı.
He, vermediğim zaman, vermediğim zaman.
Olsun.
Çok insan.
Eyvallah dayı. Olsun.
Almanya'da var ya, Almanya'da. Hiç tanımıyorsam elli kişi vardır. Hepsi böyle Ferhat abim, Ferhat abim önceden götümden ayrılmadılar. Hep aradılar, aradılar. Ne zaman ki kuş istediler vermedim. Ondan sonra ona buna. Ya onda şey yok. Gelsinler. Hodri meydan. Hollanda'ya da Belçika'ya da herkese diyorum. Hodri meydan.
Rest diyor ne dayı?
He.
Rest.
Yok rest demiyorum. Hodri.
Ama açık kart oynarım ben diyor.
Kuşların bak namus hariç kim iddia yapıyorsa buyursun. Ben üç, üç tane dişi bırakacağım. Erkek de bırakmayacağım. O erkek bıraksın. Ben dişilerim bak burada. Hepsini de uçuruyorum dişilerini. Gelsinler seyretsinler. Bakayım onların erkeğe mi hitap? Bir de ben tarih kuşu kolay kolay havaya atmam kardeş. Ben hep yumurtada kuşu uçururum. Ah, kanatları eksik kuşlarım. Yoksa sana güzel bir kuş uçururdum. Kanatları çok eksik. Bak kuşta kanat yok. Ama yine atacağım sana. Bu havada da uçmaz. Benim kuşlarım saat altı.
Bir dahaki sefer yapalım abi. Bir dahaki sefer.
Altıdan sonra her zaman uçururum ha.
Onu bir dahaki sefer yapalım reis.
Ha diyeceğim Ferhat abim ya kuşunu seveceksin ya, ben kuşlarımı severim.
Eyvallah.
Bak ben kuşlarımla bir de ben içli dışlıyım. Bak bu cücük. Bak bu, bu daha yavru al. Elim halim benden ürkmez. Ha diyeceğim şey mi?
Abi yemin ederim aşık oldum kuşlara ya. Vallahi bin maşallah.
Ben ben ilgimi ilgimi göstereyim.
Bin maşallah abi. Vallahi yemin ederim senin bu e, abim bir aşiret, büyük bir aşiretin de üyesidir, abisidir, dayısıdır arkadaşlar.
Ha. Kuşumu
Ama heh.
ben kardeş ben kimsenin kuşunu, insanlarını kötülemem. Kuşlar her zaman kendini göstermesi lazım.
Eyvallah.
Ha gelen giden olduğu zaman yanıma geliyor. Buradaki çevremde arkadaşlar bazı insanları da kabul etmiyorum. Yalan söylemeyin.
Eyvallah babam.
Ha ben var burada birkaç tane arkadaşım sağ olsunlar geldiler seyrettiler. Ben çok hapse düş, girip çıkmamdan dolayı kuşlarımı bir dağıttılar. Toparladım geri, bu iki senedir bunlarla uğraşıyorum. Ha Ferhat abi ben memnunum. Ha buradan hangisini tutsam şu hariç şunu uçurmuyorum. Babası öldü diye. Cücük bu da cücük.
Ondan sonra şunu uçur.
Kaç yaşına kadar cücük diyorsun dayı sen bu arada?
Bu kuş, bu kuş daha bir yaşında kardeş.
Ha yani değil mi? Ha tamam.
He, bir, bunu, bu şu gördüğün yavru yani kendini daha eş etmedim yani, öyle düşün.
İkinci tüyünü atana kadar daha cücük ya. Ya aynen öyle dayı. Aynen öyle. Aynen.
Şunu eş etmedim şu.
Ne zaman eşe atmalısın mesela bir kuşu ne zaman?
Ha, sene, sene sonunda atarım bunları eşi.
Yo yo sen kaç mesela bir yaşına mı neyi görmek istiyorsun veya sıfırdan ne zaman atıyorsun dayı bu
Ya bazı kuş var erken çit edersin bozar kendini. Biraz böyle sarkıntılık yapar, uçmak istemez. Ama bazı kuş da kuş da yok kuşuna değil, kuş da senin eğitmen önemli.
kuşuna göre?
Bir futbol antrenörü bir futbolcuya baktığı zaman anlaması lazım. Adana kuşu da öyledir. Şimdi bir de benim özelliğim yani şey etmem yani başkasının kuşu, kuş, kuş da yapı olacak, tip olacak, ayak olacak, yürüdüğü zaman kendini gösterecek, havada kendini gösterecek.
Eyvallah abim. Eyvallah abim.
Bak bunlar hep cücük. Bu, bunu yeni çit ettim bunu da. Bak bu. Al yanına bir dişi atayım. Gel hele kızım. Bakayım hangi cücüğü atayım bunların yanına.
Uçuracaksın mı?
Atayım bir bakayım, döndürelim bakalım.
Tamam.
Uçurmuyor, bayağı da uçurmuyor.
Fazla yükseltmeyelim ama dayı tamam.
Niye?
Kamera almaz ki. <laughs> Vallahi almıyor dayı. Baba.
Tam senin görebileceğin yere yollayayım.
Evet tamam ben tamam diyeyim o zaman dayı.
Bak kuş yumurtada.
Tamam.
Kuş yumurtada.
Tamam abi.
Yanına da bak bir tane yavru atayım. Bir tane yavru atayım.
Tamam abi. Tamam. Abi şeyimi finalimizi yapalım diyor usta. Tamam. <laughs> Adana dilinden konuştu Ferhat dayı. Vallahi yemin ediyorum jilet gibi abi ya. Helal olsun.
Evet.
Zaten bu camiada arkadaşlar bunu da söyleyeyim yani fazla yani ne bileyim ya.
Kimse, kimse şeyinden şey olmaz.
Kimse kimseyi sevmiyor yani. Kolay kolay sevmesine de gerek yok da böyle bir şey var yani hep bir kıskançlık var abi ya. Vallahi var.
Ha, şansına bak, havaya bak. Şu anda kanat yok bak, çatıya bile zor çıkıyor.
Bak, sen bilirsin abi. Hiç önemli değil.
Çok rüzgar var, çok. Rüzgar çok.
Arkadaşlar gerçekten rüzgar.
Rüzgar çok, rüzgar.
Evet abim benim.
Baksana kuşlar nasıl savruldu gitti. Neredeler?
Abi.
Giderler, onlar o tarafa gider. Savrulur, hava güzel olsaydı güzel kuş uçurdum kardeşime.
Eyvallah dayı.
Aha biri geliyor. Aha. Vallahi bu havaya kuşlar dayanamaz, ben sana söyleyeyim. Bir de kanatları yok kardeş.
Eyvallah dayı.
Bak ikisi gitti.
Dayı ben bir şey demedim sana. <laughs> Abi kuşçularda böyle bir şey var. Bir son dakikada böyle birisi ayrı uçuyordu değil mi dayı?
Ha o onu sonradan kalk.
Heh.
Ya kuşlar uçmaz uçmaz. Hava çok kötü. Hava çok acayip.
Eyvallah.
Baksana kuşu savurup götürüyor.
Dayı rüzgarlı hava aynı oyun kuşundaki gibi iptal değil mi? Öyle bir şey uçurulmuyor değil mi? Oyun kuşu şey ya.
Ben uçururum. Kanatları olsa uçururum yani.
Tamam.
Kanatları olsa uçururum.
Tamam dayı.
Baksana aha gitti. Cücük gitti.
Cücük.
Cücüğü götürdü o biri.
İyi mi kötü mü işini yaptı?
Yok iyi iyi bir şey olmaz, o bırakmıyor cücüğü.
Tamam.
Bunlar döndüm bana haber versen.
Tamam dayı. Ee, dayı da görmüyorlar ki seni.
Görürler görürler. Onlar bir sağ şimdi şey şimdi kendini savurur.
Ben kaybettim kuşları.
Biri burada da öbürü havada. İkisi burada burada karşıda.
Biri geldi.
Bekliyor.
Ha orada.
Şimdi o yerini alsın. Helal olsun, rüzgara karşı da iyi uçuyor ha cücüğü.
Vallahi bu nasıl bir cücük dayı?
Onun, onun ismi Bulut Bulut.
<laughs> Ey maşallah. Dayı görmüyorlar vallahi bak, bilmiyorum da.
Görür görür o şimdi sağa dönsün. Şuraya geçsin. Ben de gözlerimden rahatsızım. Şu tarafa geçsin bana haber ver.
Tamam dayı.
Daha oradalar mı?
Daha, daha tırmanıyorlar. Şimdi dönüş yaptılar dayı.
Yok o dönüşten olmaz. Çok sert kuşu.
Kuşlar nerede dayı? Ha orada.
Nerede olduğunu göremiyor.
Dayı görüyorum bak, ta noktaya geçiyorlar.
Aldı cücüğü gider o.
Geldi dayı. Ey maşallah. Allah'ınıza kurban olayım lan. Dayı atmaca gibi bir şey de vardı havada, ben sana söyleyeyim ha.
Tamam hava.
Orada bir şey ettiler.
Ha o şey.
Orada bir bir şey videolarda geri görürüz. Ya da Mark bir şeyden korktular havada.
Korktu baksana, gözü havada zaten.
Heh.
Gözü havada.
Dayı orada bir şey ettiler. Ondan bence şey etme. Vay dayım benim be.
Evet, atmaca vardı atmaca.
Allah'ını sevme.
Ya ne yapalım yani işte millet kuşun yalancısı olmuş.
Val.
Millet tutuyor işte bende şu var şöyle batar. Şimdi bir de bir güzellik var. Avrupa'da kuş besleyenleri Türkiye'de bütün tica- ticaret yapanlar yani satmak satıcılar yani.
Eyvallah dayı.
Arar ne var? Oo maşallah güzel kuşum var abi güle güle uçur şudur hep böyle aynı tarz. Takip et Facebook'ta hep aynı tarz.
Hı hı. Evet dayı.
Halbuki nasıl kuş satarım diye bocalıyorlar. Ben Adana'ya
Kanatları tam değil. Yumurtadalar değil mi dayı demin? Da, yumurta.
benim kuşlarım hepsi yumurta, bir de kanatları hepsinin bozuk kardeş.
He, he. He tamam yani.
Cücüğün bile kanadı yok.
He. Arkadaşlar daha ne yapsın adam bilmiyorum ki.
Yok.
Dayı.
He.
E, seni daha fazla yormayalım. Sen daha fazla farklı kuşlar atacaksın. <laughs> Ağır rüzgarlı. Sonra sindirini benden çıkar.
Yok dur dur dur. Yo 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 dur.
Dayı.
Dur.
Yandıkça. <laughs> Başıma gelecekleri biliyordum. Madem ki girdim bu işe. <laughs> Dayım benim. Dayı kanatları yok. Fazla yükseltmeyelim babacan ha, tamam mı dayı?
Bir de ben akşam uçuruyorum.
E işte onu diyorum dayı, sen ne yapıyorsun yani bilmiyorum.
Bilirsin akşama doğru gündüz uçurmam. Oradan kaldım. Sen bu tarafa tutmazsın.
Tamam dayı. Ben
Kuşların kanatları yok ha.
ya dayı sen de orman gibi yerin içindesin kurban olayım. Her yer ağaç dolu burada ya.
Nasıl? İşte bazıları da diyor yok yerim güzel der, yok yerim şöyle.
Ne bileyim abi bura, biz biz
Adamlar havalanda uçuruyorlar. Şey havalimanı gibi bir yerde uçuruyorlar.
<laughs> Orası doğru dayı.
Yok benim kuşum işte rüzgar vardı. Yok abi kuş üç, üçü hiç yan yana uçma. Yani uçururum ben her zaman, arkadaşlar geldiği zaman da uçururum ben.
Dayı benim dayım üçten fazla uçurmaz. Hep aynı üçü kaldırırdı.
Yok.
Diyor mesela dayım benim dayım üç tane kuş kaldırırdı. Tamam görevlerini yaparlardı. Ondan sonra çekilirdi, milleti izlerdi.
Yok şimdi ben şöyle benim kuşum uçarım çok.
Evet.
Ondan bırakıyorum ha. Üçü bir hiç beraber uçmamışlar. Bir de kuş, o bulut var ya, o bulutun içinden gelecek kuş. O zaman zevkini alırsın.
Dayı da kamera o kadarını almıyor babam benim. Hani alır da o zaman.
Bak bunlar fark edersen ikisi birbirini iyi bağlıyor, öbürü bağlayamıyor. Niye? Çünkü uçurmuyorum onlar. Bir de kuşlar hep tüydeler. Hiç şey etmiyorum. Sen onu bir denk getir.
Tamam dayı.
Bırakayım şu kamışı indireyim. Bir de adamlar kamışı indirir affedersin. Kuşları pat diye aşağıda bakarsın. Hemen atmış aşağı. Ne?
O da iyi değil. O da hata değil mi dayı?
Ne yok bir şey yaramaz. Ben beslerim.
Tamam dayı.
Ben kuşlarım bak aha orada. Bak seyret.
Tamam dayı.
Sen bunları bir de yüksekten seyret.
Ay Allah'ınıza kurban olayım. Jilet be. Allah'a kurban olayım dayı.
Yok yani uçurmuyorum esas seni kırmadım yani artık. Ben normalde saat yedi sekizde uçurum bir de
Sağ ol baba. Bunlar normalde buluta çekiyorlar arkadaşlar. Bizim kamera almadığı için. Dayı dur dur. <laughs> Daha kıpırdama. Üçüncü posta herkesi mahvedecek. Allah'a emanet ol. Ellerinden öpüyorum dayı. İşin gücün rast gelsin. Var mı bir şey demek istediğin ailene, kuşçu camiasına?
bütün kuşçu camiasına selam ver, e, olsun. Batakçılara da çok çok selam olsun. O batak işini bıraksınlar. Normal kuş beslesinler. O batak işi kimse yani bataktan bir şey etmedi. Adam yok ya atıyor kuşu kuş.
Zaman kaybım ustam. Zaman kaybım.
Biri geliyor iniyor. Öbürü aşağı ineceği zaman otuz saniye sonra geliyor. Neymiş benim kuşum batağa gitti. Belki de çarşıya gitti. Geri gelmedi ki. Çok uçurdum böyle düştüler. Çarşıya şey parmağı çektim bir gitti. Benimki bir de geri gelmiyor. Onlarınki geri geliyor mu?
Dayı hemen kontrolde açık ha. Önce katıyor kuşları sağlama. Dayı ellerinden öpüyorum senin.
Abi, abi profil foto- fotoğrafımı da çek.
Heyecanı var ya. Çekim dayı.
Bak biz böyle yani şey etmiyor ha.
Dayı bu. Dayı ne diyorsun?